Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, günümüz dünyasında demokrasinin geçerli olduğu bütün rejimlerde yürütme üç yapı tarafından denetlenir. Bunlar parlamentodur, yargıdır, medyadır. Ülkemizde şu anda geçerli olan anayasaya göre yürütmeyi denetleme görevi öncelikli olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilmiştir. Yürütme ile ilgili kamuyu zarara uğratma, suistimal, yolsuzluk, rüşvet gibi iddialar karşısında meclis denetim yapar. Anayasamızın 105 ve 106. maddeleri bunu düzenlemiştir. Bizi izleyen vatandaşlar için bunu kısaca hatırlatmak istiyorum. Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar hakkında bir suç işledikleri iddiasıyla soruşturma önergesi verilebilmesi için en az 301 milletvekilinin imzası gerekmektedir. Soruşturma açılabilmesi için ise ilgili komisyon kararından sonra meclis üye tam sayısının 5'te 3'ünün, yani 360 milletvekilinin oyu gerekmektedir. Suç varlığı tespit edilen Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcıları veya bakanların Yüce Divan'a sevk edilebilmesi için gerekli olan oy sayısı ise meclisin üye tam sayısının 3'te 2'si, yani 400'dür. Değerli arkadaşlar, hepiniz iyi biliyorsunuz, bu sayı bu ülkede anayasa değişikliği yapmak için gerekli olan sayıdır. Bir diğer deyişle bugünün Türkiye'sinde yürütme ile ilgili bir suç iddiasını yargıya götürebilmek anayasayı değiştirmek kadar zordur. Bu anayasa 2017 yılında YSK'nın yasaya aykırı bir şekilde 2,5 milyon mühürsüz oyun kullanımına izin vermesi sonrasında kabul edilmiştir. Ve Sayın Erdoğan o dönemde bence hiç yüzü kızarmadan atı alan Üsküdar'ı geçti ifadesiyle bu yasa dışılığı tescil etmiştir. Böylece bu anayasa ile partili cumhurbaşkanına ve bakanlarına sözde anayasal denetim adı altında resmen bir anayasal koruma zırhı sağlanmıştır. Bu iş bu kadarla da bitmiyor değerli arkadaşlar. Bu soruşturma Yüce Divan yargılaması için gerekli işlemler nasıl yapılması gerekiyorsa görevleri bittikten sonra da Cumhurbaşkanı için de bakanlar için de geçerli. Bu şu demektir, özetle şey yapılırsa, ömür boyu sürecek bir koruma zırhı verilmiş oluyor. Bu yasal düzenlemeler nedeniyle Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde Osmanlı'nın küllerinden Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasını sağlayan bu Gazi Meclis, yürütmeyi denetim görevini gerçekleştiremiyor.
Elleri kolları bağlanmış bir vaziyette gelişmeleri seyrediyor. Sarayda hazırlanarak getirilen yasa tasarılarını virgülüne bile dokunmadan onaylamak zorunda kalıyor. Bu nedenle bu ortamda 2023 bütçesinin Plan Bütçe Komisyonu görüşmelerinde Cumhurbaşkanı tarafından atanan sekreter konumundaki bakanlar seçilmiş milletvekillerinin sorularına ya hiç cevap vermiyor ya da dalga geçer gibi soruyla ilgisiz cevaplar verebiliyorlar. Hoşlarına gitmeyen sorular sorulduğunda milletvekilleriyle kavga ederek neredeyse küfür derecesine varan hakaretler edebiliyorlar. Çünkü değerli arkadaşlar, bu bakanlar için halkın iradesini temsil eden bu yüce meclis değil, kendilerini oraya atayan tek seçici önemlidir. Bu bakanlara haddini bil, bu meclisin mehabetine ve onuruna uygun konuş. Aksi halde burayı terk et denilemiyor. Bugün geldiğimiz noktada meclis, bırakın bakanları, yasal olarak kendisine hesap vermeleri gereken bürokratlar tarafından bile kale alınmaz duruma gelmiştir. Yine plan bütçe görüşmelerinde şahit olduk arkadaşlar. Sıradan bir bürokrat kendisinden istenen bilgileri meclise veremeyeceğini açık bir şekilde ifade etmiştir. Meclisi temsil eden komisyon başkanı ise maalesef ezilip büzülerek ne yapabilirim diye demiş ve durumu geçiştirmeye çalışmıştır. Evet, komisyon başkanı çaresizdir. Bu sekreter bakanlar ve bürokratlar bilmektedirler ki meclisin bakanlık bütçesini veya o kurumun yıllık faaliyetlerini onaylayıp onaylamamasının hiçbir önemi yoktur. Çünkü bu sözde Türk tipi başkanlık sisteminde meclis onaylamasa bile partili cumhurbaşkanlığının bütçesi yürürlüğe girecektir, devam edecektir. Arkadaşlar, özetle söylemek gerekirse bu sözde Türk tipi başkanlık sistemi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bir kenara itmiş, elini kolunu bağlamış, işlevsiz bir hale getirmiştir arkadaşlar. Tarafsız olması gereken ve meclisin yetkilerini savunması gereken meclis başkanını bir parti yetkilisi konumuna maalesef indirgemiştir. Bugün meclis başkanı meclisin onayı olmaksızın partili cumhurbaşkanının yalnızca kendi imzasıyla uluslararası anlaşmalardan çıkabileceğini söylemektedir. Buna onay vermektedir. Anayasa hükümlerine aykırı olarak Cumhurbaşkanının 3. dönem aday olabileceğini söyleyip Yüksek Seçim Kurulu'na yol göstermektedir. Benzer şekilde meclis adına kamu kurumlarını denetlemekle görevlendirilen Sayıştay Kurumu da neredeyse işlevsiz hale getirilmiştir.
Başta varlık fonu olmak üzere bütün akçalı kurumlar, altını çiziyorum, bütün akçalı kurumlar Sayıştay denetimi dışarısına bırakılmış, çıkarılmıştır. Partili Cumhurbaşkanı ise bir taraftan Sayıştay'ın kurumsal yapısının içini boşaltıp kadrolarını siyasallaştırırken bir taraftan da Sayıştay açık arama şeklinde denetleme yapmamalı diyerek böylece Sayıştay'ın görev tanımını kafasına göre değiştirmektedir. Sayıştay çalışanlarını belli bir yönde zorlamaktadır. Kuşkusuz bütün bunların çıkış noktası biz sadece Allah'a ve millete hesap veririz söyleminin altında yatan zihniyettir. Söylem olarak ne kadar kulağa hoş geliyor değil mi? Allah'a hesap veririz, millete hesap veririz. Peki millet adına denetlemeyi kim yapacak? Millet adına denetlemeyi kim yapacak? Yüce Meclis. Peki şimdi bu kürsüden soralım. Millet iradesinin tecelligahı olan Gazi Meclis, komisyon fonksiyonlarının engellendiği, Sayıştay fonksiyonlarının engellendiği bir durumda yukarıda bahsettiğim yasal koruma zırhını aşarak millet adına yürütmeyi nasıl denetleyecek? Sonuç olarak partili Cumhurbaşkanı'nın herhangi bir konuda millete hesap vermesi neredeyse imkansızdır. Allah'a hesap verme konusuna gelince, Sayın Cumhurbaşkanı'nın millete hesap veremeyeceği konuları Allah'a havale etmek konusunda büyük bir becerisi var. Aynı menzile farklı yollardan gidiyoruz diyerek devletin bütün kurumlarına yerleşmesine izin verdiği, destek olduğu, tırnak içerisinde söylüyorum, Hoca Efendi örgütü kendisine saldırmaya başladığında bir de paralel devlet oluştuğunu görmüş ve hatırlayacağınız üzere kandırıldık, kandırıldık. Rabbim de milletim de bizi affetsin diyerek kendisini temize çıkarmıştı veya çıkarmaya çalışmıştı. Bu dönemde ilginç olan nokta dört bakanı ile ilgili rüşvet iddialarının da bu paralel devletin kumpası olduğunu söyleyerek milleti inandırmaya çalışmıştı. Ama 2 yıl önce farklı bir şey oldu arkadaşlar. Hepiniz hatırlıyorsunuz. Bu bakanlardan bir tanesi çıktı. Dedi ki tapelerin hepsi doğruydu. Tapelerin hepsi doğruydu ama bende para yakalanmadı. Bende para yakalanmadı. Diğerlerinde yakalandı. Reis beni hırsızlarla bir çuvala koyarak fırlattı attı. Bunu söyledi. Tabii bu bir çuval inciri berbat etti. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu bir kumpastı, rüşvet falan yoktu, para işi yoktu iddiasını Neredeyse berbat etti. Şimdi değerli arkadaşlar, Allah'ın Sayın Cumhurbaşkanı'nı affedip affetmeyeceği, onun Allah'a hesap verip vermeyeceği bizi ilgilendirmez. Bizi ilgilendiren yapılan yolsuzluklar, yapılan usulsüzlükler, rüşvet vesaire gibi iddialar karşısında millete hesap verilmesidir. Biz bunun peşindeyiz. Bugün yürütmede kendi şirketinden bakanlığına mal alan, şirketine turizm alanları tahsis eden, kamu mallarını hastanelerine kullandıran, kamu arazilerini kardeşlerine, akrabalarına kapattıran bakanlar var arkadaşlar bugün yürütmede. Bir bakan mafyadan 10 bin dolar rüşvet alan, aylık alan var, milletvekili var diyerek bütün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni başta kendi partisi olmak üzere zan altında bırakıyor rahatça. Soran yok. Kim bu kardeşim diyen. Sorması gereken Cumhurbaşkanı. Ama sormuyor. Cumhurbaşkanlığının imzasıyla atandığı kamu kurumlarında yolsuzluğa bulaşan bürokratlar var ve bunlarla ilişkileri sayesinde muazzam servet sahibi olan milletvekilleri var arkadaşlar. Rüşvet olaylarına karıştıkları iddialarıyla bizzat Cumhurbaşkanı tarafından görevden alınan kendi danışmanları var. Bazı küresel firmalar Türkiye'de bazı ihalelerle ilgili olarak kendi ülkelerinde yapılan sorgulamaları sonrasında bu ihaleleri karşılığında hangi siyasetçilere, hangi bürokratlara, hangi şahıslara ne kadar rüşvet dağıttıklarını kalem kalem yazdılar. Basında, uluslararası basında çıktı bunlar. Ve Türkiye'ye de bildirildi. Ama kimse bakmıyor, sormuyor. Diğer tarafta bütün bu olaylar kendi sorumluluğu değilmiş gibi, millete hesap vermesi gerekmiyormuş gibi seyirci kalan, aksine bütün yolsuzluk olaylarının üstünü örten ve en azından üstüne örtülmesine göz yuman bir cumhurbaşkanı var. Hiçbir denetim ve sorgulama olmadan ülkeyi keyfine göre yönetmenin keyfini çıkarıyor. Af dilemekle bu konularda millete hesap vermiş olduğu izlenimini yaratmaya çalışıyor. Fakat yanılıyor arkadaşlar, yanılıyor. Bu hesaplar Allah'a havale edilip ahirete kalmayacak. Bu ucube başkanlık sistemi yerine gerçek millet iktidarı geldiği zaman bütün bu yolsuzlukların, kamu kaynaklarını yağmalamanın, yandaşları zengin etmenin hesapları görecek. Bu böyle biline, Yüce Meclis'e saygılar sunuyorum.